Merhaba arkadaşlar, elinizde bir m2 SSD varsa ve farklı bilgisayarlarda oyunlarınızı oynamak istiyorsanız, bu arşivi farklı bilgisayarlarda kullanmak istiyorsanız bu çözüm sizin de işinize yarayabilir. Ben birçok bilgisayar topluyorum ve bu topladığım yeni bilgisayarları tabii ki test etmem gerekiyor. Neredeyse 2 terabaytlık oyun indirme 10 gün sürebilir. Bu kadar sıkıntılı bir süreci atlatmak için ise harici USB M2 SSD kutusu aldım. Fakat sürekli sorunlar yaşadım. Harici bir aygıt olduğu için, USB aygıt olduğu için Steam veya Origin, Epic Games sürekli engeller çıkarttı ve sorunlar, problemler peş peşe geldi. Dosyaları doğrulamama rağmen, hatta oyunları klasörlerden başlatmama rağmen sorunu çözemedim. Fakat bu SATA harici kutuyu aldıktan sonra problem çözüldü. Umuyorum ki sizin de sorununuz bu şekilde çözülür. Peki neler yapıyoruz? Bu montaj işlemleri nasıl yapıyoruz? Şimdi birlikte bunları görelim. Farklı sorunlardan dolayı da tabii ki siz böyle bir kutuya ihtiyaç duyabilirsiniz. Örneğin ileride m2 SSD slotu olan bir anakart alacaksanız şimdilik geçici olarak böyle bir kutuya ihtiyacınız olabilir. Farklı sebepler de olabilir. Sonuç olarak M2 SSD'nizi böyle farklı bir kutuya takarak bilgisayarınıza montaj yapabiliyorsunuz. Kutu içeriğimizden 3 parça çıktı. İşlem oldukça basit aslında. Gördüğünüz gibi slota yaklaştırıp ileri sürüyoruz. Hepsi bu kadar. Daha sonra bir tane vidasını atmamız gerekecek. Vidaların içindeki en büyük vidayı kullanıyoruz. Diğer vidalar zaten kutumuzun dış kapağını takmak için. Vidalarken biraz bastırmanız gerekebilir. Aşırı derecede zorlamayın. Son noktaya geldiğinde bırakmanız gerekecek. Gördüğünüz gibi M2 SSD'mizi şu anda harici kutuya montaj yaptık. SATA SSD olması gerekiyor. NVMe SSD alırsanız bu kutu uymayacaktır. Yine kapatmak oldukça basit. Buradaki boşluğu ayarlıyoruz ve kapatıyoruz. Hemen çevresindeki minik vidaları atıyoruz ve kutumuzun montajını böylece bitiriyoruz. Böyle bir SATA kablosu elinizde yoksa sipariş vermeniz gerekecek. Bu SATA kablo linklerini alt açıklamaya bırakırım. Daha önce yine incelemesini, kutu açılımını, kasaya montajını yapmıştık. Detaylı videoları yine açıklamada görebilirsiniz. Metal klips olmayabilir. Burada bir tırnak göreceksiniz. Bakın şu kısım tırnaklı kısmı karşıdaki tırnaklı kısma getiriyoruz ve hafifçe böyle sağa sola titreterek yuvasına oturtuyoruz.
Veri kablomuzu böylece montajını yaptık. L şeklinde olabilir veya iki tarafı da düz olabilir. Hatta bu L şeklinde olan kısmı anakarta veya tam tersi kutuya montaj edebilirsiniz. Güç kaynağımızdan çıkan Molex kablolarını, slotlarını kullanabilirsiniz. Şu anda Molex'i görüyorsunuz. Molex kablosu da alabilirsiniz. Yani bir ucu Molex, diğer ucu veri kablosu olan kablolar var. Ben yine bunun linkini alt açıklamaya bırakacağım. Bu sayede uzatabilirsiniz yani. İsterseniz de direkt olarak güç kaynağından montajı yaparak işlemi de bitirebilirsiniz. Güç kablomuzu da gördüğünüz gibi tırnakları karşı karşıya getirip yuvasına oturtuyoruz. Şimdi ise anakartımıza montaj yapmaya sıra geldi. Burada SATA 1, SATA 2, SATA 3, SATA 4 portları olabilir. Şu anda gördüğünüz gibi bu portlardan birinci porta eğer bir M2 SSD'niz yoksa anakart üzerinde tabii ki sistem olanı koymak gerekiyor. Aksi halde ikinci, üçüncü, dördüncü porta yine takabilirsiniz.
Şu anda USB M2 olarak görünüyor.
Hemen göründü bilgisayarımızı başlattığımızda. Fakat oyunları yükle uyarısı yine aldık. Bu sorunu şimdi nasıl çözeceğiz? Dosyaları Steam uygulamasına nasıl gösterdik? Bunu görelim. Ben farklı oyunlar, farklı uygulamalarda denedim. Her şey sorunsuz bir şekilde çalıştı. Buradan Steam'e girdiğimizde en üst köşede tuşladık. Ayarlar kısmına giriyoruz. İndirmelere geldik. Kütüphane klasörleri seçeneğini tuşluyoruz. Kütüphane klasörü ekle seçeneği var yine alt kısımda. Şu anda oyunlarımızın yüklü olduğu harici olan M2 SSD'mi ben göstereceğim. Sizde bu tabii ki farklı olabilir. F diski olabilir, G diski olabilir. Kaç tane disk olduğuna bağlı olarak bu değişir. M2 SSD'mizin içindeki oyun klasörünü, Steam klasörünü göstereceğiz. Buradan klasör ekle seçeneğini tuşluyoruz. Bakın C diski göründü. Tuşladık ve D diski göründü şimdi. İki tane disk var. Bir tanesi C diski. Bir tane de yeni taktım M2 SSD'min olduğu D diskine tuşluyorum ve Steam'in olduğu klasörü gösteriyorum. Bakın iki tane var. Bir tanesini göstermeniz yeter. Zaten uygulama hemen arayıp buluyor. Daha sonra Epic Games üzerinde yine bu işlemleri farklı şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca Ubisoft'un yine bir hesabı var. Ubisoft'tan da farklı ayarlar gerekebilir. Steam klasörünü seçip seç diyoruz. Fakat bir uyarı aldık çünkü ben daha önce seçtiğim için seçilen disk zaten bir kütüphane klasörü. Gerek yok bunu yapmanıza diye bir uyarı aldım. Sizde böyle bir uyarı gelmeyecek ve şurada eklenecek. Kapatıyoruz. Şuradaki pencereyi de kapattığımızda bakın oyunlarınız hemen geliyor. PUBG az önce ilk açmaya çalıştığımızda yükle seçeneği vardı. 80 GB'ı yeniden yüklememiz gerekiyordu. Fakat bu basit işlem sayesinde artık Steam uygulaması bilgisayarımdaki oyunları yakaladı ve gördü.
Oyunu yükle diyor. Çünkü buradaki klasörüm içinde hiç yok. PUBG, Far Cry ve ETS2 yüklü. Evet, M2 SSD kutumuzun şimdi hız testini yapıyorum. Ve dosyaları oldukça yüksek bir hızla gönderiyor. 500 megabaytları gördük. Harika. Şu an bilgisayarımdaki SSD'den, M2 SSD'den harici M2 SSD'ye dosya gönderdim. Oyun dosyalarını. Saniyeler içinde dosyalarımızı aktarabildik.
Tabii ki hard disk montajı nasıl yapılır, bilgisayar nasıl toplanır, format nasıl atılır videolarını alt açıklamaya ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.